Merhabalar. Bugün sebzeli mücver yapmayı düşünüyoruz. Lahanalı. Lahananın dış yapraklarını sarma yaptık. Kalan iç kısımlarını küçük küçük kestik. Onları küçük poşetlerle derin dondurucuya koyuyoruz şu şekilde. Böylece hazır oluyor hem. Yalnız derin dondurucudan çıktık, çıkardıktan sonra iyice suyunu sıkmamız gerekiyor. Yani e, taze soğan, havuç, e, lahana, bir çay bardağı kadar kaşar, kırmızı biber, e, üç kaşık e, un, iki tane yumurta, tuz, karabiber, dereotu ve taze sarımsak. Taze soğanımız olduğu için kuru soğanı katmıyoruz. Bunu çıkarıyorum. Şimdi hepsini karıştırıp karıştıracağız. Yumurtamız, karabiberimiz, tuzumuzu katıyoruz. Dereotumuzu derin dondurucudan çıkardık. Derin dondurucuya koyuyoruz. Hazır oluyor böylece. Ve bu sarımsakları da öyle derin dondurucuya hazır şekilde koyuyoruz. Kaşarımızı da koyalım.
Un ne kadardı?
Un üç çorba kaşığı tepeleme.
Lahananın hangi yapraklarını koymuştuk?
Lahananın dış hani sarılan yapraklar var ya.
Hı hı.
Onları ayırdık. Bu iç kısımda kalan, yani saramayacağımız sertlikte olan yaprakları küçük küçük doğrayıp derin dondurucuya koyduk.
Küçük küçük doğramıştık.
Derin dondurucuya koyunca zaten yumuşuyor. Yumuşak bir şey oluyor. Böyle rahat.
Tam güzel sebzeli bir mücver olacak.
Evet. Evet, yağımızı kızdırdık. Kızartmaya başladı. Böyle hafif kaşıkla üzerine hafif bastırırsak çok kalın olmaz. Yani içi de çiğ olmaz.
E, unu eklediğimizi de hatırlatalım.
Hafif. Ha, iki çorba kaşığı tekrar un ilave ettim. Şimdi bu yumurtaya göre de değişebiliyor.
Evet, malzemeye göre de.
Bir yumurta. Evet.
Yani ilk başta kaç kaşık koymuştuk? İki kaşık, üç, üç kaşık.
Üç, üç kaşık.
Yani toplam beş kaşık un koymuş olduk.
Hı hı. Un koyduk. Sebzeli mücverimizi kızarttık. Tadına da baktık. Biz beğendik. İnşallah siz de denerseniz beğenirsiniz. Afiyet olsun hepinize.